Ahmetli Ülkü Ocakları Belde Teşkilatı tarafından belde halkına iftar yemeği düzenlendi. İftara Belediye Başkanı Cengiz Ergün, MHP Manisa Milletvekilleri Sümer Oral ve Erkan Akçay, 23. dönem MHP Manisa Milletvekili Mustafa Enöz, Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Cem Çöllü, Hasan Er Yılmaz ve Tamer Çipiloğlu, MHP İl Başkanı Tamer Akkal, MHP Merkez İlçe Başkanı Engin Kabadağ, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu, MHP Ahmetli İlçe Başkanı Orhan Karabina, Ülkü Ocakları Ahmetli İlçe Başkanı Burak Bozdemir ve Ahmetli Belediye Başkan Adayı Ömer Zengin, Belediye Meclis Üyeleri Sezai Gürcan ve Hüseyin Köroğlu'yla teşkilat mensupları, partililer, muhtarlar ve belde halkı katıldı.
Evet. Manisa Belediyesi.
İftar yemeği esnasında Manisa Şehzadeler Mehteri davetlilere konser verdi. Manisa Belediyesi tarafından çocuklara da top armağan edildi. Okunan duaların ardından davetlilere hitaben konuşma yapan MHP Ahmetli İlçe Başkanı Orhan Karabina, Ahmetli Belediye Başkan Adayı Ömer Zengin'le birlikte 2014 yerel seçimlerine iddialı şekilde hazırlandıklarını belirterek şöyle konuştu.
Sayın İl Başkanımın izniyle belediye başkan adayımızı sizlere açıklamak istiyorum. Belediye başkan adayımız 2009 mahalli seçimlerinde adayımız olan ve geçtiğimiz seçimlerde bize ikinciliği kazandıran Ahmetlili hemşerilerimizin bu sefer birinciliğine getireceğine inandığımız Ahmetli Tarım Kredi Kooperatifi emekli müdürlerinden Sayın Ömer Zengin. Ahmetli İlçe Teşkilatı olarak gece gündüz çalışmaktayız. Çalışmak bizden, takdir Yüce Allah'tandır.
Ahmetli Belediye Başkan Adayı Ömer Zengin de yaptığı konuşmada şunlara değindi.
İlçe başkanımın da açıkladığı gibi Allah nasip ederse 30 Mart 2014 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Ahmetli Belediye Başkanı adayı oldum. Değişirken Milliyetçi Hareket'le beraber Ahmetli de değişecek. Allah nasip ederse Ahmetli'yi birlikte ayağa kaldıracağız.
Kürsüye davet edilen Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Belediyesi'ni kendi ayakları üzerinde duran, dev projelere imza atan bir belediye haline getirdiklerini belirterek yaptığı konuşmada şunlara değindi.
Tabii böylesine güzel bir akşam, Ramazan akşamında sizlerle beraber olmaktan mutluluğumu ifade etmek istiyorum.
Ramazan akşamları birlik beraberliğin pekiştiği, dostlukların kaynaştığı ve Rabbimle yakınlaştığımız ve nefsimizi imtihandan geçirdiğimiz akşamlar. İnanıyorum ki önümüzdeki hafta içerisinde, yani bu hafta cumartesi günü bir Kadir Kandil gecesini kutlayacağız. Ve bir hafta sonrası da inşallah Allah sağlık sıhhat verdiği sürece bir bayramı inşallah çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle, dostumuzla, büyüklerimizle ve evlatlarımızla Allah inşallah kutlamayı bizlere nasip eder. Tabii 2009 yılından bugüne kadar geçen yaklaşık 4 yıl ve 4 aylık bir süreyi geride geçirdik. Bu süre içerisinde Manisa Belediyesi olarak öncelikle Manisa Belediyesi'nin kısaca şöyle bir bilgilendirmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bilenlerimiz var, bizi takip edenler var ama etmeyenler de çoğunluktadır. Manisa Belediyesi'nin 2008 yılı geliri 65 milyon. Yani 2008 yılındaki toplam geliri 65 milyon lira bütçe geliri var. Ve Manisa Belediyesi'ni 1 Nisan itibariyle aldığımız tarihteki Manisa Belediyesi'nin borcu 96 milyon lira gibi bir borç. Yaklaşık bir yıllık bir yapılanma sürecinden sonra yaptığımız programlar ve planlar dahilinde öncelikle kendi ayakları üzerinde durabilen bir Manisa Belediyesi'ni hedefledik. Ve gelirinin %150 üzerindeki bu borcu 15 ay gibi bir süre içerisinde Manisa Belediyesi'nden yok ettik ve kaldırdık. Ve ondan sonraki süreç, yani bugüne kadar geçen 2-2,5 yıllık bir süre içerisinde de Manisa Belediyesi'nde hiçbir hizmeti, hiçbir ayrım gözetmeden 57 mahallede bütün hizmetleri yapma noktasında çalışmalara başladık. Ve Manisa Değişiyor sloganını da 2011 ve 2012 yıllarında kullanarak Manisa'nın bütün 57 mahallesinde öncelikle altyapı, yağmur suyu drenajı, Kaldırımı, eksik olan asfaltları, ağaçlandırması ve sosyal alanlarıyla ilgili eksiklikleri bir fiil tamamlama noktasına geldik. Bugün Manisa'da insanlarımız aileleriyle, çoluğuyla, çocuğuyla akşam 8'den sonra gezemezdi. Ancak bugün gidin, üniversite gençliğinden tutun, bütün ailelerimiz bu yeni yarattığımız sosyal yaşam alanlarında çok huzurlu bir şekilde yakınlarıyla, çoluğuyla, çocuğuyla bu yaşam alanlarını mutlu bir şekilde artık huzurlu olarak kullanabiliyor. Manisa'da insanımız mutlu ve huzurlu ve memnun. İşte bu süreci tamamladıktan sonra da Manisa Belediyesi olarak son 1-1,5 yıldır hedeflediğimiz çok daha büyük yatırımların planlamalarını ve startını vermeye başladık. Kısaca bahsedecek olursam, aklıma geldiğince, çünkü bugün Manisa'da gerçekleştirdiğimiz toplam 100 tane proje var. Bunların en azından 8-10 tanesi belki şu anda devam ediyor. Ancak 90'a yakın projeyi Manisa Belediyesi olarak biz tamamlama noktasına gelmişiz. Bugün 2 ay sonra inşaatı tamamlanacak olan, Kasım ayında da inşallah işine geçmeyi düşündüğümüz bir ototerminal binasını Manisa Belediyesi'nin tarihinde en büyük yatırımı 20 milyon lira artı KDV olmak üzere böylesine bir yatırımı 2 ay sonra Manisa Belediyesi olarak inşallah hayata geçirmiş olacağız. Yine meclisimizin vermiş olduğu karar gereği bir kavşak projesi başladı Manisa'da. 2012 yılının Aralık ayında yaklaşık 7 aydır bu inşaatımız da devam ediyor. Nasipse bayram sonrası Ağustos sonu veya Eylül başında da ismini meclisimizin Alparslan Türkeş olarak adını verdiği kavşağı da hayırlısıyla Sayın Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin Manisa'daki bu açılışa katılmasıyla inşallah açılışını yapacağız. Bunun da buradan duyurusunu şimdiden yapmış olayım. Ve bütün buradaki hazırını bu açılışa şimdiden davet etmiş olayım. Tabii Atatürk Gençlik Merkezi'ndeki bugün içinde 2000-2500 gençliğimizin ve öğrencimizin faydalandığı çok büyük bir gençlik merkezi yarattık. Ve şu anda bir fiil çalışmaları devam ediyor. İnşaatı bitti ve artık gençliğimiz bundan faydalanıyor. Yine Türkiye'de Anıtkabir ve Fatih İstanbul Müzesi'nden sonra Türkiye'de Bir Çanakkale Şehitliği dioraması ve Atatürk Sergi Salonu'nu açtık. Bugün bu söylediğim 3 tane yeri yapan bir Rus sanatçısı. Biz bu Rus sanatçısını, yani Anıtkabir'i kim yaptıysa bulun diye verdiğim ilgili dairem, arkadaşlarım, müdürlerim bu konuda çalışmayı startını vererek kişiyi Rusya'da bularak getirdik ve bugün Anıtkabir'den de güzel, içinde ambiyansını Çanakkale'yi yaşayabileceğiniz görseliyle, müzikleriyle, ritmiyle o anı yaşatan çok güzel bir Çanakkale şehitlerini sunduk. Tabii Haydi Kadınlar Projesi kapsamında Manisa'ya gelen kadınlarımız var buradan da. Onlar bunu görme şansına kavuştu. Görüyorum kendilerini. İnanıyorum ki bütün kadınlarımızı Manisa'yı tanıtma noktasında Ramazan ayı sebebiyle ara vermiştik. Şimdi bayram sonrası bu ikinci etap Manisa'ya kadınlarımızı getirme çalışmalarımız bir fiil devam edecek. Şunu ifade etmek istiyorum. Bu proje nereden çıktı diyebilirsiniz. Yaptığımız bazı çalışmalar var. Bu çalışmaların neticesinde Manisa merkezini il bütününde yaptığımız çalışmalarda merkezi görmeyen vatandaş sayımız yüzde kaç? Bir tahmin rica ediyorum herkesten. %62. Yani Manisa'yı daha hiç hayatında gelip görmemiş, Manisa'ya yolu düşmemiş ve Manisa'nın hangi konumda olduğunu bilmeyen %62 nüfusumuz var. O açıdan bu konumda bu verileri aldıktan sonra bu projeyi hayata geçirme kararı aldık ilgili daire olarak ve başta bayanlarımız olmak üzere, çünkü onlar bizim en çok değer verdiklerimizdir. Benim seçim süreci içerisinde de mahallelerimizde gezerken onların en büyük desteğini gördüm ve aldım. Bu bütün Ahmetli için de geçerli, bütün il bütününde için geçerli. İnanıyorum ki bayanlarımız bu konuda gene en büyük desteği bize vereceklerdir. Ben şimdiden kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii şu anda iki tane otopark projemiz hayırlısıyla start almak üzere. Biri Hatuniye ile hükümet arasında yer altında 400 araçlı bir otopark. Yine yaklaşık 3 sene öncesi Milli Savunma Bakanlığı Milli Emlak Genel Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz protokol gereği tam otomatik 600 araçlık yeni bir otoparkında önümüzdeki 15 gün sonra inşallah bayram sonrası ihalesinde bir aksilik olmadığı takdirde gerçekleştirerek bunu da startını verme noktasındayız. Tabii hizmetler bitiyor mu? Bitmiyor.
Manisa'ya muhteşem bir kent park geliyor. Adını Kent Park olarak verdiğimiz 170 dönümlük alan üzerinde içinde yok yok havuzundan tutun kafeterya restoranlarına, futbol sahalarından basket, halı saha, tenis kortlarına, çocukların oyun gruplarından gençliğin konser alanlarına kadar ve peyzajıyla muhteşem bir kent park geliyor. Manisa'ya gelindiğinde insanların rahatça gezebileceği örnek bir proje inşallah yıl başında bitme noktasında hedefimiz. Bunun da bir ay öncesi inşaatı başladı. Bunun da yaklaşık maliyeti 18-19 milyonlar civarında. Tabii geçtiğimiz ay içerisinde sayın milletvekillerimizin de öncülüğüyle İktidar Partisi'nin milletvekilleri ve bizim partimizin milletvekilleriyle Ankara'da bakanlar nezdinde bir görüşmelerde bulunduk. Manisa'nın kanayan iki tane yarası var. Biri katı atık bertaraf tesisleri, yani çöp işleri. 40 senedir çözülemeyen sorun Manisa'da. Bundan 8 sene öncesi geçtiğimiz dönemde bununla ilgili bir mahkeme kararı, Develi Köyü'nde yapılacak olan tesislerle ilgili bir mahkeme süreci başlamış ve hala da devam ediyordu. Artık biz 2,5 sene bekledikten sonra yeni bir bu bertaraf tesis alanının tespitini yaparak bu konuyla ilgili bütün çalışmalarımızı ÇED raporlarını alıncaya kadar, bütün bakanlıklardan izinlerini alıncaya kadar işlemlerini bitirdik ve işin finans bacağına gelmişti. Yine atık su arıtma tesisleri noktasında Manisa'da bugün Gediz Eylem Planı kapsamında Gediz'in kirletilmesi noktasında nüfusun çok hızlı bir şekilde Manisa'da bu son 10 yıl içerisinde 180-160 binli nüfuslardan 330 binli bugün gelen nüfusunu taşıyamama noktasında kapasite atık su arıtma tesislerinde yapımını gündeme getirdi. Yani Gediz'i maalesef biz yıllardan beri kirletiyoruz. Bu acı bir gerçek. Bununla ilgili çalışmalarımızı da 1,5-2 sene çalışarak ve ilgili bakanlık nezdinde İller Bankası'ndan da proje olurlarını almak suretiyle işin artık ihale safhasına getirdik. Bu iki yatırımın bakanlıktan finans noktasında sözlerini aldık.
İki bakanımızdan da bu konuda desteklerini aldık. İnanıyorum ki bir iki ay içerisinde inşallah artık işin ihale safhasını gerçekleştirme noktasında oluruz. Ki bunun bir tanesini Su ve Orman İşleri Bakanlığı bizzat kendisi yapacaktır ihalesini. Bunun da acilen bir an önce yapılması noktasında yine bütün milletvekillerimize ve ilgililerimize görev düşüyor. Yani ikisinin yatırım maliyeti 90 milyon lira. Bugün Manisa Belediye bütçesinin neredeyse yarısı. Tabii biraz önce rakamlar verdim. 2008 yılının geliri 65 milyon. Ama 2012 yılına kadar gelinceye kadar Manisa Belediyesi gelirlerini rekor üstüne rekorla kırdı. 2012'nin gerçekleşme rakamı 168 milyon lirayla kapandı. Ve bu sene 200 milyona gidiyoruz. Yani bunları niye söylüyorum? Bu Manisa'da bu kadar hizmetleri, bu kadar borcu kapattıktan sonra nasıl yapıyorsunuz diye sorulduğunda işte cevabı burada yatıyor. Gelirinizi arttıramadığınız sürece yatırımınızı da yapamazsınız. Bu kadar yapılan bütün yatırımların altında ve arkasında hesaplı bütçe geliyor. Bu açıdan bu büyükşehirin yeni yasa ile 2012 yılında çıkan yeni kanunla artık Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne çok daha büyük bütçe geliyor. Yaklaşık 800 ile 1 katrilyon arasında bir bütçeye kavuşacak. Tabii hizmetler bütün il bütününde yapılacak. Bütün nüfus olarak genişleyecek. Sınırlar genişleyecek. Ulaşım, itfaiye gibi ve diğer çevresel faktörler biraz önce söylediğim atık su ve altyapı tesisleri noktasında ve asfaltlamalar noktasında hizmetler artık büyükşehir bünyesine kavuşuyor. Yani bütün bu hizmetleri büyükşehir verecek. Yani artık sizler bize emanetsiniz. Bunun bilinmesini istiyorum. Biz bugüne kadar geçen süre içerisinde aldığımız bu görevi Allah katında en iyi şekilde çalmadan, çırpmadan, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemeden en güzel bir şekilde bu hizmetleri sadece ve sadece vatandaşımızın, halkımızın, çoluğumuzun, çocuğumuzun, gençliğin mutluluğu ve onların sevinci için yaptık. Ve yapmaya da devam ediyoruz. Orada yaptıklarımızı Allah nasip ederse tabii ki bu gelecek olan 8 aylık süre içerisinde de yapmaya çalışacağız.
Bir kere de Allah nasip eder mi, seçilir miyiz, seçilmez miyiz? Bunu Rabbim bilir. Alnımızda, hakkımızda ne yazıldıysa Allah bize onu nasip etsin. Öncelikle en büyük temennim bu. Ancak demin Ömer Başkanım ve ilçe başkanımın da söylediği gibi şu anda sadece tabure göndermek veya birkaç caminin aydınlatmasını yapmak, bunlar gerçekten çok önemli işler değil. Bugün sadece merkezdeki 100 tane köyün bütün çöp konteynerlarını bugünün imkanlarıyla bakın. Bugün şu andaki Manisa Belediyesi'nin bütçesiyle 100 tane köyün oturağından, çöp konteynerinden cami aydınlatması bugün 100 taneye yaklaşmış olan köylerimizin ve diğer beldelerimizin bu konuda taleplerini varsa şu anda bunları yerine getirmeye çalışıyoruz. O açıdan ben şimdiden Ahmetli'nin Ömer Başkan adayımızın inşallah, inşallah Allah nasip eder ve inancım o ki bu akşam buradan o ortamı görüyorum. Şimdiden kendisine hayırlı olsun diyorum başkanım. Yani bu ufak jestlerimiz jest olarak kabul edin. Daha hizmetin ne olduğunu sizin tabii geliyorsunuz, görüyorsunuz Manisa'da. Bu hizmetleri de inşallah buralarda yapmak bize Allah nasip eder. Tek temennimiz bu. Bu açıdan önce şunu yapmamız lazım. Bu kalan süre içerisinde herkes üzerine düşeni yapacak. Birlik, beraberlik içerisinde sıkı sıkıya sarılarak, birbirimizi kucaklayarak, dedikodulardan uzak, ülkenin içinde bulunduğu bugünkü konjonktürden ve içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtulabilmenin tek amacı birbirimizi kucaklamamız, birbirimize sarılmamız lazım. O açıdan herkes ilçe başkanımın, teşkilatının ve adayımız Ömer kardeşimin yanında en büyük desteği yine sizler vereceksiniz ve hep beraber Manisa'da yaşattığımız 2009'daki sevinci inşallah burada Ahmetli'de yaşatarak yine büyükşehir kapsamında da yeni zaferleri elde ederek hep beraber paylaşacağız. Mübarek Ramazan akşamımızın tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bayramınızı ve Kadir Gecenizi bir kere daha kutluyorum. Sizlerle beraber bir iftar akşamını paylaşmış olmamdan mutluluğumu bir kere daha ifade ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Başkan Ergün'ün konuşmasının ardından söz alan MHP Manisa Milletvekilleri Erkan Akçay ve Sümer Oral da ülke gündemine ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Hükümetin aldığı oylara ihanet ettiğini savunan Akçay ve Oral, 4 yılda bir vatandaşın önüne gelen sandıklarda bunun hesabının sorulmasını istedi. İftar programının ardından Ahmetli'de bir kahvede çay molası verildi. Başkan Ergün ve beraberindekiler Ahmetlili vatandaşlarla bir araya gelirken Başkan Ergün vatandaşlarla sohbet etme imkanı buldu.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar olsun.
Arkadaşlar, Manisa Belediye Başkanımız Cengiz Ergün Bey, sayın vekillerimiz.
Rahatsız etmeyin, kusura bakmayın.
Arkadaşlar, Manisa Belediye Başkanımız Cengiz Ergün Bey.
Merhaba. Hayırlı akşamlar olsun. Hoş geldiniz.
Manisa Milletvekillerimiz Sümer Oral.
Hayırlı geceler olsun.